Devam, devam. Modernizm, postmodernizm karşılaştırması bu bağlamda. Modernizm ütopikti, idealistti, formeldi, sabitleyiciydi, objektifti, nesnenin peşine gidiyordu. Postmodernizm bunun karşısında bir realizmi, gerçekçiliği, gerçekliği, gündelikliliği, e, biraz daha kaçıcı, uçucu, e, bir, e, imlayı, sübjektiviteyi ve özneyi koydu. O yüzden çok tutuldu. Ama, e, çok, e, hızlı yitirdik. Birlikte varoluş kavramı çok önemliydi bin dokuz yüz doksanlar Türkiye'sinde. Çoğulculuk gündeme geldi. O yüzden serginin adına yaptığım vurguyu önemsiyorum. E, bundan da işte bu yeni dünya düzeninden, küreselleşme falan filan, e, martavalından nasiplenmeyi becerebilecek kapasitede insanlarımız da oldu. Onlar uluslararası kariyer yaptılar çoğu ama uygun öteki kontenjanından. Ne demek? E, şu demek, Batılı'nın görmek istediği o işte aradaki köprü, kavşak vesaire ne derseniz deyin, sadece İstanbul için, Türkiye için doğulu imgeyi istediği, algılayabildiği, takip edebileceği, e, ne diyeyim, tüketebileceği şekilde sahiplenmek. O yüzden işte yurt dışında işte güya Osmanlı, güya Türk, e, müziği öğeleri, güya bilmem ne bilmem ne bir yalandan imaj yaratıldı. Ben de bunu kendi kendine oryantalizm başlığı altında tutuyorum. Bir dönem işte, e, Avrupa'da doktorasını falan yapan insanlara, Türklere, işte Sorbonne'da falan Bon pour l'Orient, işte Doğu için iyidir, al, aman buraya bulaşma, sen git memleketinde kullan damgası yapılırdı. Ben de bunu tersine çevirip Bon pour l'Occident, Batı'ya yeter bu kıvamında çok sert bir makale yazdım. Geçen senelerde yayınlandı Almanya'da, iki kere, e, sansür görerek. E, çünkü buna uyanan, bu tür oryantalizme hala geçer akçe olduğuna uyanan Batı dünyası için bu uluslararası platformda yer bulmak isteyen vatandaşlarımız bu sana iyidir, yeter, senin anlayacağın bu kadardır kıvamında olağanüstü yüzeysel, e, ürünler sunarak yıldızlaştılar. Ne yazık ki çok kapasiteli, çok, e, nedir, hatır sahibi, nitelikli insanlarımız da bunların arasında. Ben bir nefes almak için tek örnek dinleteceğim zaten size. İnşallah onu hemen bulurum. Ee, Üzerine kavgalar, patırtılar yürütülen çok yetenekli bir piyanist olan Fazıl Say dostumuzun Harem'de Binbir Gece adını vermekten çekinmediği, yani böylesi çiğ bir oryantalizm bilemiyor. Hem harem hem Binbir Gece ve keman konçertosundan normal şartlarda bir kompozisyon ikinci sınıf ödevi olarak verildiği takdirde e, büyük ihtimal sınıftan atılınabilecek bir e, bölüm dinleyeceğiz. E, yani Türkiye'ye bir özel sayı ayıran e, Schumann'ın kurduğu dünyanın en önemli müzik dergisi sayabileceğimiz Neue Zeitschrift für Musik, yeni müzik, işte yeni müzik, müzik için yeni derginin Türkiye sayısında kapak bu. Bir güncel sanatçı dostumuzun işidir, Halil'in. İçinde Türkçe niyeyse egzotik harflerde bir e, reklam. Yani bir şekilde de benim yazımda girdi. Böyle işte tek olumsuz şeylere vurgu yapan. E, oysa e, olum, yani bu o kadar olumsuzluk kapkara bir e, şeyle çizmesin, e, resimde e, yansıtmasın. Postmodernizmin bize faydası da oldu. Daha önceki e, sıkışıklığa tepki olarak bin dokuz yüz doksanlarda çok iyi atılımlar da yapıldı. Birkaç e, tanesini zikretmek istiyorum. Bir kere bu iş e, eğitimle, öğretimle başlar. E, şu anda tamamen çuvallamış olmasına rağmen olağanüstü bir girişim olan Güzel Sanatlar Liseleri, müzik liseleri. Bazıları oradan arkadaşlarımız var. Devlet üniversiteleri bünyesinde fakülter müzik öğretimi veren kurumların kurulması çok önemli. İşte bir tanesini sevgili hocam Ahmet Yürür kurdu, işte Yıldız Teknik Üniversitesi'nde, Ege Üniversitesi'nde böyle bir şey kuruldu. Marmara Üniversitesi'nde müzik eğitimi falan filan varken kompozisyona yönelildi. Özel üniversiteler önemli bir atakta e, bulundular. Bilkent, e, Bilgi Üniversitelerinde e, ciddi müzik e, branşlarında öğretim vermeye başladı. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde melez bir proje gerçekleştirildi ki şu anda e, çok önemli e, katkılar var çağdaş müzik yaşantısına. MİAM, Müzik İleri Araştırmalar Merkezi. E, Türkiye Uluslararası Çağdaş Müzik e, Birliği'nin üyesi oldu. E, Yine Ahmet Yürür hocamın başlattığı İstanbul'dan Yeni Müzik konserleri yapıldı doksanlarda. Ankara'da başlamıştı. Akdeniz Çağdaş Müzik Günleri yine e, aynı dönemlerde. Yeni Müzik Kooperatifi vesaire, böyle bir sürü olumlu e, atılım da oldu. Ama bunlar e, orta yol, ana akım müzik dünyası tarafından neredeyse görmezden gelindi. Yurt dışında e, e, ne bileyim takdir görür oldu. E, oysa yurt içinde hele de iki bin bir sonrasında e, Amerika Birleşik Devletleri'nden bütün dünyaya şahane bir şekilde ithal edilen yeni muhafazakarlık muazzam bir zemin bulmuştu kendine ve dinlediğiniz, ya ucundan size dinlettiğim örnek, bunun gibi neler neler var. Şimdi birilerini olumsuzlamak istemem burada ama e, asıl büyük kurumlardan işte bilmem ne devlet opera balesi, şudur budur vesaire e, takdir gören, sipariş alan yapıtların e, isimleri yok işte bilmem ne sultan, bilmem ne cariye, bilmem ne falan filan, işte kılıç kalkan sound olmaya başladı. Bu yeni muhafazakar kültür yadsımıyorum. Ben Karagöz Hacivat'a bayılırım. Olsun ama burada öykülenen, demin vurgu yapmaya çalıştığım o e, emperyal retorik, yani yeni muhafazakarlığın en şahane e, kavramı. E, mimarları Thatcher, Reagan, Kohl, e, Özal, Bush, Erdoğan. E, bu arada so, kapatıyorum. E, bu yeni üretimlerin retoriğini belirleyenin de aslında e, Avrupa Birliği'nin e, endokrinasyonu olduğuna vurgu yapmak isterim. Bu işler nasıl pazartesiden salıya oldu? Bu bizim normal şartlarda pis Türk diye böyle nefret edilen tipler nasıl bursları aldılar? Ha demin dediydim uygun öteki. Bir de Avrupa e, Birliği e, yönergelerinde bilmem ne bilmem ne kültür şey yapman için partnere ihtiyacın var. Yani işte iki tane Avrupa Birliği üyesi, bir de Avrupa Birliği üyesi olmayan fakat olma potansiyeli taşıyan ülkeden partner bulman lazım. Tek ülke var, Türkiye, aşağı yukarı. Yani adını bilemeyeceğiniz falan, onlar zaten çoktan üye oldular Avrupa Birliği'ne. Dolayısıyla bizim dostlarımıza diyelim, çok iyimser konuşarak, pat küt böyle burslar, davetler falan çıktı. Geliyorlar, kimse aman aman bir şey olduğu yok ama oraya ağırlanıyor. O da işte Avrupa'ya açılmış oluyor. Onların istediği ürünlerden üretiliyor.
İşte bu küresellik falan filan diye empoze edilen şey aslında bölgeler Avrupası ya da bölgeler, işte rejyonalizm. Demin tekerlemeyi söyledim, yerelde küresel, ne küreselde ya da cart curt. İşte göç, iltica, e, sınır, sınır aşımı, buluşma, köprü falan feşmekan. E, seyreltilmiş bir gramer, işte rapsodik, işte bilmem deminki gibi, işte bilmem ne çeşitlemeleri. Yani Liszt'in falan filan yapmaktan sıkılıp ömrünün sonunda adam gibi yapıtlar verdiği janra dikkatinizi çekiyor. Pop parçalarına değil. Ee, muhafazakar, geç kalmış bir romantik e, bir şey var. Ee, ne diyelim? E, imgelem var. Buna karşı son derece olumlu hamleler de var öte yandan. Baktık ki bu dünyanın en muhafazakar insanları olan, konsere monsere bile gitmeyen, hiçbir etkinlik takip etmeyen, bir tane kitap okuduğunda ondan opera yapmaya falan kalkışan ahmak müzisyenlerin karşısına bin dokuz yüz ellilerde Amerika Birleşik Devletleri'nde, altmışlarda Avrupa'da da olduğu gibi başka disiplinlerin aklı başında insanları imdatlarına yetişiyor. E, dolayısıyla yeni alternatif sahneler oluşmaya başlıyor. Yeraltı sahneleri oluşmaya başlıyor. Yeni tanımlanan türlerde, duysal alanlarda ses yerleştirmesi, ses, e, heykeli vesaire. İşte daha şimdi bütün hepsinin İngilizce adı var, Türkçe adı yok. Bu ikisi var sadece. Bizim sonic arts diyebileceğimiz duysal yeni, e, tasarım biçimlerinde üretimler, e, başladı. Zayıflar tabii ama daha yolun başındayız. Ee, İstanbul'un bütün dünya için başta iktisa-, e, finansal bir cazibe merkezi olması bir şeyleri görmemize de vesile oldu. Ee, çok şey söylenebilir ama, e, lütfedip bu kadarına tahammül ettiniz, eksik olmayın. Ben de burada, e, sözü bırakayım. E, zaten çevremizde. Avantajımız şuydu, yirmi yıl falan geçti üzerinden, dolayısıyla bir şeyler konuşmanın vaktiydi. Şu yaşadığımız sürecin bu hesaplaşmaya çok iyi hizmet ettiğini düşünüyorum, bütün olumsuzluklarına rağmen. Ee, sokağa çıkalım, bakalım nasıl, nedir, ne değildir. Eksik olmayın. Çok teşekkür ederim. Ben şimdi, e, öncelikle Evin Hanım ve Ersu abiden, e, katkıları, itirazları vesaire varsa onu istirham edeyim. Yoksa çok kısa, e, sizlerin lütfedeceği katkılara bakalım. Evin Hanım, var mı diyeceğiniz bir şey?
Var. İlhan Mimar, <laughs> İlhan Mimaroğlu'nun bir sözünü söylemek istiyorum postmodernizm için.
Kapacı.
Modernizmin postu kaptırmışı diyordu.
Evet. Ha bu arada unuttum.
<laughs> Çok seviyorum.
E, Evin Hanım'ın kitabını getirdim. Ya gelmeden biraz bakayım dedim.
Hay Allah, niye?
Şöyle, aslında seksen sonrasından bahsediyorum. Bir, gerçekten üretilen yapıtların çoğu şu kadardan itibaren seksen sonrası.
Fetişleştirdiğimiz bir ara dönem var. Çok değerli, eyvallah, olması olmazdı ama şu anda bir en azından küme var. Üretim seksen sonrası aslında. Ee, kıdemli Ahmet Hoca, sevgili Ahmet Hoca, kıdemli. Ee, Ahmet Hoca da özellikle iki bin sonrasında, e, üretimini hızlandırdı. Çünkü başka bir dünya var, başka olanaklar var. Ee, ona vurgu yapmak istedim. Bir de bu okullar sayesinde isimler de arttı.
Bir de bu yurt dışında sanatçılarımız çok daha, yani bestecilerimiz yurt dışında müthiş kabul görüyor. O kadar çok ödül alıyorlar. Çok önemli topluluklar onların eserlerini çalıyor. Yani bunlar da kıvanç verici geliyor bana.
Sevgili Evin Hanım, yani siz ne derseniz odur da ben burada şimdi yarım ağızla böyle başka bir şey fısıldayacağım müsaadenizle. Keşke öyle olsa. Çünkü, e, bunun, bunu başaran dostlarımız var. E, gani gani hak ediyorlar. Ama şimdi atıyorum bilmem kimin, e, işte X Y Z arkadaşlarımızın yapıtlarını çok önemli ansambıllar çalıyor.
Aa, onları
Çünkü dediğim kodlar üzerinden böyle eserler çalmaları halinde paralarını alıyorlar. Bilmem ne fest-, festivalizm diye bir şey var sinemada olduğu gibi. X Y Z festivaline çok daha kolaylıkla gidebiliyorsunuz. Onların gerçekten böyle bir, e, ne diyelim, böyle ağzı dolu bir şekilde, e, kabul gördüğüne, iltifat aldığına ne yazık ki işaret etmiyor. Bu işin içinde çok ciddi ekonomik, politik, e, ne diyelim hatlar var, bağıntılar var ne yazık ki.
bilmiyorum. Zeynep Gedizlioğlu'nun e, geçen yıl kazandığı ödül Avrupa ödülüydü. Ve yani inanılmaz e, kuartetler çaldı onun eserlerini. Kayıt yapıldı. Bana kıvanç verici geliyor.
Bana da kıvanç verici geliyor. Çok sevdiğim bir dostumdur. Ama bakın sözümü esirgemeyeceğim. Şimdi
Sana ben bir liste çıkartabilirim yani kaç kişinin eseri.
eksik olmayın, konuya en hakim sizsiniz.
Yani en e, bu kadar e, hiç kimse bir şey yapmıyor. Herkes e, a- tabii diğer dediklerin çok var. Özgeçmişleri birçok kişinin Beethoven'dan daha uzun. O başka yani.
Eksik olmayın.
E, tabii.
Hayır, ondan bahsetmiyorum. Ee, şimdi çok hassas bir şeylere değinmezsek zaten yakışmaz değil mi? Ee, şimdi beş tane Türk gerçekten çok başarılı iş yapıyor. Bunun karşılığında yetmiş dokuz tane Koreli, işte, e, otuz yedi tane Filipinli ve, ve işte ne bileyim doksan altı tane Danimarkalı sayılıyor. Bakın biz o beş kişiyle gurur duyuyoruz ama listelerin geneline baktığımızda hala gerideyiz. İkincisi, Fazıl Say niye çalınıyor eserleri? Çünkü arkasında dünyanın en büyük yayın evi olan Schott var.
Ş-, e, Fazıl Say'ı biz Almanya'dan satın alıyoruz. Dünya dostumdur, hak eder. Zeynep Gedizoğlu kardeşimdir, hak eder. Ama işte Almanya'daki şu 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 şu, e, dizgeleri, doğru düğmeleri sırasıyla bastı, doğru insanlarla çalıştı, doğru yerlerde durduğu için ve isim olarak bir şekilde, e, oradan da bir kişi lazım küt diye çekilmeye olanak verdiği için, e, bu başarı, e, tesadüf değil. Hak ediliyor ziyadesiyle ama, e, hiç de tesadüf değil.
Bir soru sorabilir miyim sana?
Buyur abi.
Bu söylediklerinin doğru olduğunu düşünüyorum. Ama bu her zaman böyle değil miydi? Yani şimdi Fazıl Say'ı Schott basıyor ama Peters de e, zamanında on yedinci yüzyıldan beri, on sekizinci yüzyıldan beri basıyor. Yani bu e, marifet iltifata tabidir, müşterisiz meta zayidir lafı. Bu her zaman e, öyle değil miydi? Rönesans zamanından beri böyle değil miydi bu?
Kesinlikle haklısın abicim.
Bugün, bugün değişen şey e, bunun kategorik olarak bir alışveriş meselesi olmasından daha çok bunun niteliğinde mi aramak lazım belki de?
Ya biz, e, ya bizim sevinebileceğimiz bu piyasaya artık belki girmiş olmamız.
İçeriğinde diyelim veya.
Peters dedim. Peters olmasaydı biz John Cage'i de bilmiyorduk. Yani böyle, e, sert bir piyasası var bu işin. E, bu sözüm palavra değil, inanın.
Ferit Alnar'ın e, yani Evin de söyledi, sen de ona katıldın. Ferit Alnar'ın şimdi duyulabilir olduğunu söyledi. Ben buna inanmıyorum. Yani Kanun Konçertosu'nu bir süre Türk Hava Yolları çaldı, Tahir Aydoğdu çaldı, daha önce Ruhi çaldı. Ee, ama Violonsel Konçertosu'nu duyan var mı? Gidip satın alabiliyor musun?
Onu da çalıyor. Aynı şeyin içinde, Türk Hava Yolları'nın albümü içinde.
Ha, o var mı?
Onu da duyuyoruz uçaklarda.
E, iyi, iyiymiş o da. Ben, ben duymamışım demek.
Yani bir iki tane C D çıktı diyelim hiç olmazsa. Yani, e, matematiğim çok çok zayıftır.
Başkalarından da çıktı ama sadece Ferit Alnar'ınkin değil.
Tabii tabii. Ama
Yani Saygun'un senfonileri, hayır Türk Hava Yolları çalmıyor ama e, şey var, albümler var.
Yok böyle şey her şeyden. Çok albüm var, o bambaşka Saygun'un dünya kadar albümü var.
şimdi abi o tam
Yani ne konuşuyoruz anlayamadım.
E, evet. Yani bir müşteri, yani duyulmak ve e, bundan yirmi yıl öncesine kadar biz bunları dinleyebilir miydik? İstanbul Türk orkestraları bile çalmazdı. Yani yılda bir tane filan.
Ha, Türk bestecileri çalınıyor diyorsun.
E,
Evet.
E, şeyleri de, bu albümleri, C D'leri, plakları filan da bulmazdık. Var mıydı böyle bir şey? Yani üç beş tane yapılmıştı. E, filan işte Ulvi Cemal Bey'in o köçekçeleri vardı falan, böyle birkaç şey vardı. Bu e, C D yapılıp satılması daha sonraki zamanlarda oldu.
Yapılıyor da satılıyor mu?
O ayrı tabii, o ayrı mesele, satılıyor mu ayrı mesele ama
Satılmıyor işte.
Yani kim gidiyor çağdaş Türk bestecisinin eseri ne var ne çıktı bu hafta bakalım diye bir list, yani
bir şey, bir yani şunu demek istiyorum, e, Alper'in söylediklerine katılıyorum.
plakçı.
E, şüphesiz bu ekonomik mesele var ama bu her zaman vardı. Bunu, e, burada şöyle bir yanlış anlaşma olmasın. Bir e, sanat eseri yapılıyor ve herhangi bir şekilde e, ortaya konuluyor ve bu ticari bir ortam buluyor konusu her zaman olan bir şeydir. Burada bence belki üzerinde durulup sorgulanması gereken şey e, bu arz talep iş, ilişkisinin ne tür ağırlıklarla kuruluyor olduğu. Her zaman avantgard işler daha az müşteri bulmuştur şüphesiz ama onları destekleyen bir e, kamuoyu da var olmuştur her zaman ki devam edebilsin onlar, ki devam edebilmiştir. Şimdi e, evet, daha popülist bir şey, e, bir politikalar var ve daha popülist bir e, yaklaşım tercih ediliyor. Burada e, sanatçının, bu, yani besteci ya da icracı kim olursa olsun, popülist tercihleri belki e, sorgulanması gereken konulardan bir tanesi olabilir.
Ee, ben şöyle lafa gireyim. O tamamen katılıyorum. Ee, C D'ler vesaire üretiliyor. Çok az sayıda da olsa. Yani çok az tirajlarda her şey, e, bir yana. Alan, dinleyen yok. Bunun bir, e, sebebi de, e, ha, bu en bildiğimiz isimlerin bile politize edilmesi. Atıyorum Bilkent Saygun'u sahipleniyor. Onlar çıkartıyor ama dinleyen az oluyor işte. Atıyorum bir grup, e, İlhan Mimaroğlu'yu sahipleniyor. Bir grup Bülent Arel'i, ama reel anlamda dinleyeni yine de oluşturmak o kadar kolay değil. Kompozisyon öğrencilerimizin bile pek dinlemediği, e, bu işte ne bileyim onların yolunu açmış insanların, e, kayıtları benim biraz moralimi bozan bir tabloya işaret ediyor. Yoksa aslında reel bir, e, dünya değil mi bu? Yani bu müziği gerçekten ya da bu sanatı, işte her, her disiplin için aynı şey geçerli olabilir. Ee, gerçekten, e, bu kadar mı kayıtsız herkes? Biz boşuna mı bunu yapıyoruz? Benim cevabım hayır. Boşuna değil. Muhakkak yerini buluyor ama, e, Profesyonel olarak o yola giren insanların bile itibar etmemesi biraz sorunlu diye düşünüyorum. Patron, ne kadar vaktimiz var?
Bitti.
Biraz soru belki ya da soru ya da katkı.
Sekizde kapanırdı burası. İçeride kaldık.
O zaman size bir şey anlatayım. Ee, sabrınız, katılımınız ve son derece olumlu elektriğiniz için çok teşekkür ederim. Zeynep, buyur.
Hocam şimdi aslında bir şey var, herkesin farkında olduğu. Siz seksen sonrasından başlıyorsunuz ben, ya da modernizm, postmodernizm diye ayrıldığında buradaki temel fark herhalde sanata desteğin ya da işte neyse müzik kurumlarının falan devlet eliyle değil de özel kurumların desteğiyle gidiyor olması. Yani çok kısaca buradaki kırılma noktasının altını çizmek istiyorum. Hani neden bu popülist yaklaşım bu kadar fazla yayılabiliyor? Ve siz bunun kırılma noktasını tam neresi, ne zaman veya mesuliyet kimde, hani o, o alanı tam <laughs> nasıl çiziyorsunuz onu söylemek lazım.
Vallahi şimdi bu kadar kalan zamanda çizilemez muhakkak ki de benim de tam altını çizip söylemeyi unuttuğum şeylerden biri tam da bu. Yani devlet eliyle olduğu zaman zaten bir endoktrinizasyon e, hissi geliyor. Oradan tepki duyuyoruz. Bunlar yapıyorsa. Şimdi e, Diyarbakır'la ilgili bir tane fıkra var işte. Ya bu kırmızı ışık yanıyor, bu T C'de işte bilmem ne yapıyor diyor. Kırmızı ışık seni durduruyor, ona tepki. Yani işte bilmem Cemal Reşit Rey'de olağanüstü programlar yapılıyordu ama işte Büyükşehir Belediyesi cartçut diye insanların ayağı kesildi. Ivo Pogorelic geldi, yarım salon seyrettik onu. Başka yerde olsa on saniyede bütün biletler biterdi. Biz bu çok eksik olma, çok yerinde bir e, katkı. E, ne diyelim, bu işte liberalizmin belki öyle bir faydası oldu.
Tabii liberalizm, globalizm.
E, şey, hadi bakalım. İşte buyurun. Hatta Viyana'da konuştuğumuz meseleydi. Dev
Tabii ve bu çok olumlu bir şeymişçesine hala kutlanıyor neredeyse yani.
Evet. Ee, şöyle özetle, Avrupalılar şahane yapıyorlar bu işi. Çünkü devlet ödüyor abi. Almanya dünyanın yarı, Almanya'daki orkestraların sayısı dünyadaki orkestraların, profesyonel orkestraların yarısı. Devlet ödüyor. Bilmem ne ensemble devlet ödediği için çalıyor. Bilmem ne ensemble benim parçamı da devlet ödediği için çalıyor. Türk çünkü. Anlatabiliyor muyum? Biz de öyle bir şirin görünelim. Türkiye'yi bu açıdan daha realist buluyorum. Devlet desteği yok. Mis. Ak göz, kara göz. Bu da final sözüm olsun. Eksik olmayın. Burada kapatalım. Ee, bekçiler çok sıkılmış olabilir. Sağ olun, var olun.
Ben de
Ne haber? Sen bu, bu yaz bayağı bir hareketliydin. Hayır, yani senden beklerim de maşallah. Bir, bir gün bir gün çek de.
Adem'im sağ ol, ayağına sağlık. Sağ ol. Ben teşekkür ederim efendim. Eksik olmayın. Estağfurullah.
Hoşuna gitti mi? Sıkılmadın değil mi?
Yok.
Heh.
Abi sen hep gençleşiyorsun. Bana da öğret şu işi ya. Öyle de girdim ya zaten. Ben de Cumhuriyet'in kalanı. Saltanat değil mi? Saltanat. Ayağına sağlık. Bak işte bu benim en yakın arkadaşım. Adile Göktaş. Sağ ol abi, senden de efendim. Eksik olmayın. Çok sağ olun. Sağ ol abi. Abi ben tabii tabii. Ya yeni şey çok güzel olmuş. Tabii öbür öbür e, şey de çok güzel olmuş. Öbür o da. Evet evet. Evet evet, o da güzel. Bir şey Alper abi.
Bir kanun teklifi yapıp verebilir miyim?
Lütfen abi.
Bundan sonra bundan sonra İstanbul'la ilgili beste yapacak olanların İstanbul'da kelime kullanması yasaklanmalı.
Herkes Ama O, o zaman torba yasa diyorum.
Yeni bir emir.
Ben uzun ince bir yol kara toprak da yasaklansın.
Tamam abi.
Bir yazına geçmeli.
Bir yarışma.
Sohbet edelim. Ayaküstü.
Yine dokuz yüz doksan dokuz euro mu?
Üstelik
Sonra yapalım. Yapacaklar yapsın. Ve bu T H'ye de çalışsın.
Kardeşim.
Hadi hadi hadi. Kapandı. Olur.
Kapandı.
Çok ağır oldu.
Çok çok tebrik ederim.
Biz seni gördüğümüz için Bizi o kadar ağır olmadı.
Hadiye benim en yakın
İki saat zamanımız vardı hazır etmek için.
Ben kardeşim zannediyordum.
Ben
Öyle onlar
Duruma göre.
Hayır yani.
Evet evet. Biz her türlü sanat eserimiz icra edecek.
Tamam, Çoluk çocukla biraz takılırım ha.
Size de şimdi buralarda.
Biraz zor girdi çünkü okula gitmem icap etti benim. Ancak öğleden sonra yaparım. Bir de or- orada çalışan Müge'ye soralım bakalım ne diyor.
Ben de şeye de geldim.
Evet.
Hatırladınız. Ali O da müzikoloji okuyor
Filiz de benim kuzenim. Evet, kuzenimin çocuğu.
Montpellier'de. Merhaba canım. Ben de diyorum nasıl tanımam? Merhaba canım.
Bu, bu
Bir şey soracağım.
Tamam, tamam, görüşürüz.
Şeyde ya, şurada orta bir platformda en son bir ay önce.
Değil mi?
Bir ara seni düşündüm.
Tamam, geçti aradan.
En son şeyde görüştük. O şey yaptık yani.
Şey ne yaptı Eda? Eda
Fikret'le Beylerce arkadaş çok
Biliyorum, biliyorum.
Tebrik ederim arkadaşlar. Çok güzel.
Tamam, o zaman haberleşiriz.
Geliriz,
Güzel. En son
Çok kalabalık kendi uzun yıllar
Ha, öyle mi? Ha, tamam.